Herkese merhaba arkadaşlar. Fevzi Paşa'dayız. Çok güzel bir site içerisinde güzel bir yazlık tanıtmaya geldik. Toplamda yedi blok, iki tane havuzdan oluşan ve yirmi sekiz adet daireden oluşan, iki artı bir daireden oluşan çok güzel bir site tanıtmaya geldim. Bir tane dairesine de bakacağız. Hepsi zaten aynı. Her katlı ikişer tane olmak üzere toplamda her blokta dört adet dairemiz var. Klima tesisatları hazır. Böyle taş görünümlü, aşağısı taş, yukarısı e, mineral sıva yapılmış panjurlar. Hani Türk filmlerinde olur ya böyle pembe panjurlu evlerimiz olsun. Harika bir panjur sistemi yapılmış. Alaçatı kafasında, Çeşme havasında, değil mi? Güzel bir e, yer yapmışlar. Çok da güzel. Konum da çok güzel. Denize de çok yakın. İki adet de havuz var bu sitede. İki köşede de havuzunuz var. Toplamda yirmi sekiz adet daireye iki adet havuz denk gelmiş oluyor. Çok güzel peyzaj alanları var. Yürüyüş yolunu mavi yapmışlar. O kadar şık duruyor ki. Hatta bazı yerler kırmızı, bazı yerler mavi. Rengarenk gözüküyor. Drone görüntülerinde de göreceksiniz. Blokların arasındaki mesafe de çok geniş bu arada. Oldukça geniş yeşil alanlarımız mevcut. Biz şimdi havuzu gösterelim diye havuz kısmındaki yazlığa bakacağız, daireye bakacağız. Çok güzel bir konumda harika bir yer. Gerçekten harika bir yer. Ama evin yapı şekline bayıldım. Çok güzel yapmışlar. Blokların yazısına kadar harika bir konsept halinde yapmışlar ki muhteşem duruyor. Her katta dediğim gibi iki tane dairemiz var. İki tane geniş havuzumuz var ki bu havuzlar zaten bence bu site için gayet yeterli bir e, havuz alanı sağlıyor. Çok güzel bir peyzaj alanı olduğunu tekrarlamak istiyorum ki bayıldım ben. Bayıldım. Gerçekten harika duruyor. Bahçesi çok güzel, ev çok güzel. Fiyatını söyleyelim değil mi? Fiyatını başta söylemedik, unuttuk. iki milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz yerler. Tabii fiyatlar değişebiliyor. iki milyon beş yüzden başlıyor, iki milyon altı yüze kadar çıkabiliyor. Bunların pazarlıkları da mevcut. Bunu da göz önünde bulunduralım. Palmiye ağaçları, beyaz çakıl taşlar dip taraflarına gelmiş. Muhteşem bir görüntü var. Ama panjurlara bayıldım. Şimdi içeriden tekrar inceleye inceleye bakacağız. Dış tarafta da harika bir taş kullanmışlar ki beyaz kesme taş dediğimiz harika duruyor. Gerçekten mükemmel duruyor. Yapanın eline sağlık diyelim şimdiden. Şimdi burası giriş kısmı. üç basamakla buradan çıkabiliyorsunuz. Ama burada bir de engelli rampamız var. Bunu da çok iyi düşünerek yapmışlar. Hatta tırtıklı kaymasın diye çok güzel olmuş. Her katta iki tane Evimiz var dedik. Bina giriş kapısı hemen karşıda bir dairemiz var. Bir diğer dairemiz de burada. dört tane olması çok büyük bir avantaj. Kalabalık değil. Sessiz sakin. Genelde de burada oturacakların tamamı, hatta yüzde doksanı diyebilirim, yazlıkçı olacaktır. E kışında kalanlar tabii ki olacaktır ama genelde yazlıkçı olarak kullanılacaktır bu evler diye düşünüyorum. Şimdi girdiğimizde çok güzel bir seramiğimiz var yerde. Güzel bir koridorumuz var. Vestiyer alanı da var bu evde. Diğer daireler gibi direkt salona girmiyoruz. Tabii ki burada farklılıklar var. Çok güzel bir girişimiz var. altmışa yüz yirmi seramik yapmışlar. iki adet odamız var. Odalara bakacağız. Güzel bir bahçe alanımız var. Aşağı kattakilerin aslında bahçe alanları çok güzel. Tabii burada eksikler var. Tekrardan bir boya yapılacak. Süpürgelikler gelecek. Burada da laminat görünümlü seramik kullanılmış. Güzel olmuş. Klima tesisatları burada. üç metre civarında bir tavan yüksekliği var. Çok iyi. Bakın bu metrekare gerçekten çok iyi. Odanın metrekaresi de ortalama on üç on dört metrekare civarında. Gayet güzel kullanışlı bir oda. Gayet şık. Hatta biraz karanlık kalmış orası. Şimdi güneş tarafına çıktığımızda daha net göreceğiz. Burada da banyo lavabomuz var. Aslında çoğu yeri yapmışlar banyo lavabonun. Burada Bien'in gömme rezervuarını kullanmışlar ki Bien marka gerçekten çok iyi bir marka. Gerçekten harika bir marka. Ee, tabii ki lavabo gelecek buraya. Duşakabinin yeri belli. Zaten duşakabini de takmışlar. Güzel olmuş. Çamaşır makinesi için de hemen buraya yer yapmışlar. Güzel düşünmüşler. Şimdi diğer odamızda hemen koridorun karşısında doğalgaz tesisatı da mevcut burada. Panjur sistemlerini balkona çıktığımızda göstereceğim. Eski tip ama modern bir panjur. Gayet güzel bir odamız var arkadaşlar. Burası da on dört on beş metrekare civarında rahatlıkla kare olmasından dolayı yatak, dolap çok rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alan. Çok böyle büyük evler değil. Minimal tarzda güzel evler. Oturulabilir evler ki zaten sitenin bir avantajı var. Sitede olduğunuzda, sitede olduğunuzda e, güvenliğiniz olacak, bahçenize bakan olacak, havuzunuzun bakımı yapılacak. Siz bahçeyle uğraşmayacaksınız. Direkt evin içine gireceksiniz. Gayet mantıklı bir alışveriş olacaktır. Zeminin tamamı koridor ve salon mutfak altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Çimstone bir tezgahımız var. Dolaplar takılacak. Lake bunlar zaten. Kalitesi belli ortada. Tezgah arasına ne geleceğini bilmiyorum ama büyük ihtimal altmışa yüz yirmi seramik yapacaklardır diye düşünüyorum. En son onlar yapılıyor. Elektrik tesisatçısı ondan sonra giriyor. Güzel, küçük ama kullanışlı bir yer. Gerçekten kullanışlı. Ortalama metrekaresi de yirmi beş metrekare arkadaşlar salon mutfağımız ki Didim standartlarına uygun bir metrekare. Genelde hep bu metrekarelerde yerler yapılıyor siz de bildiğiniz gibi. Ama burası gayet güzel. Bence kapı konulmazsa daha güzel olur.
Yani bu kapıyı buraya koymazsak, bu böyle çerçeve şeklinde kalırsa, alırsanız da kapıyı çıkartıp kullanmazsanız daha mantıklı olur. Çünkü kapı açıldığında bir yer kaplayacak ya da bu tarafa açılacak, ne tarafa açılırsa bir yer kaplayacak. Eğer kapı olmadan buraya giriş yapılırsa çok daha muhteşem olur. Şimdi bir de bahçemiz var. Şimdi bahçe katının avantajı aslında bu. Şimdi eski tip görünümlü diyelim. Eski görünümlü panjur dedik ya. Bunlar yeni sistem. Aralardaki bu silikonlar sayesinde zaten ısıyı geçirmiyor, sesi geçirmiyor. Artı bir de çok güzel bir ray sistemi var. Yani burada eskiden e, bir çubuk olurdu, yere batardı, öyle kullanırdı ama burada öyle yok. Bu sürgülü sistem çok güzel bir sistem. Geniş bir bahçe alanı var. Şimdi bu daireyi alırsanız komple bu bahçe alanı size kalmış oluyor. Nasıl size kalmış oluyor? Zaten herkesin bahçe alanını burada bitkilerle ayırmışlar. Tamam, şu alanlar mesela binaların geçiş alanları ortak kullanım alan olabilir bir noktaya kadar. Ama bu dairenin önü, bu dairenin önü tabii ki kendi kullanımlarına ait bir yer. Şunu söylemek istiyorum. Genel olarak baktığınızda tabii ki her yer ortak kullanım. Ama şimdi insanlar burayı görerek alıyor. Yani bu gelip de diğer köşedeki bir insan gelip burada oturmaz. Öyle bir şey yapmaz. Hiçbir zaman da görmedik. Bu bahçe alanı komple size kalmış olacak. Kocaman bir bahçeniz olacak ki muhteşem bir görüntüsü var. Üst katlardaki korkuluklar da böyle eski tip korkuluklar yapılmış. Gerçekten projesini kim çizdiyse tebrik ediyorum. Çok güzel bir proje çizmişler. Çok da güzel yapmışlar. Güvenlik kamerasıyla yedi yirmi dört gözetlenecek bir site. Her tarafta ortalama otuz otuz beş tane güvenlik kamerası olacak. Zaten burada e, bir bekçi kulübemiz olacak. Sitenin güvenliği olacak. yedi yirmi dört bahçenize, havuzunuza bakacak insanlar olacak ki bunların faydalarını zaten daha önce söylemiştik. Akbük'le Didim arasında kalan, hatta tam orta kesimde de denilemez de Akbük'e biraz daha yakın Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Çevremizde yaz kış oturan insanlar var. Zaten denize çok yakın, hemen iki yüz metrelerimizde bir sahil var. üç yüz metrelerimizde bir sahil daha var. İki tarafı da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Suyu da çok güzeldir. Sahili de güzeldir. Sürçülisan ettiysek affedin. Ama zaten ev kendini gösteriyor. Yani böyle baktığınızda bir mutlu oluyorsunuz. Ben buraya geldiğimde ilk geldim az önce dedim ki çok güzel yapmışlar. Gerçekten harika olmuş. Ki ben de normalde daire tanıtmam, daire beğenen bir insan da değilim. Böyle kendi e, projelerimiz olmadıkça, bildiğiniz gibi ya da tanıdıklarım projesi olmadıkça dairelere çok girmiyorum ama muhteşem yapmamışlar mı? Gerçekten harika olmuş. Biz de çok sevdik. İnşallah alacak kişiler de sever. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir ev, güzel bir site, güzel bir muhit alıcısını bekliyor. Sessiz, sakin, huzur içinde oturabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affedin. Beğenip yorum yaparsanız da bize destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkürler.